Olmadı. Heh, tamam. Bunlar mı öldürenler? Aha, konumuza vurdu. Buraya.
I am Puss in Boots.
Well, well. If it isn't Puss in Boots.
Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün DEATH kimdir? Evet. Bugün Çizmeli Kedi'deki DEATH kimdir onu öğreneceğim. Ve bu arada Kimdir serisini özlediniz mi? Ben çok özledim. Özellikle de böyle konuşmayı. Evet, like atıp abone olmayı unutmayın. Lütfen. Öncelikle Dead'in hemen silahlarından başlamamız lazım. Bilmiyorum, evet, silahlarından başlayalım. Bu arada arkadaşlar serimiz yenilendi. Artık sadece fotoğraf göstererek değil, hem video hem fotoğraf göstererek ve böyle bir örnek videosu yapıp başlatarak yapacağım Kimdir serisini. Öyle arkadaşlar artık. Ve bu arada yorumlara Kimdir serisinin bir kahramanını yazmasını istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Yani Kimdir serisinde kimi tanıtmamı istiyorsanız abone olup <laughs> like atıp yorumlara yazabilirsiniz. Neyse. Arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi çift tane böyle değişik, hani ne derseniz, çapa mı derseniz, şey mi dersiniz ya, bunu ne abi, bunun ismini açıklayabilir misiniz ya? Bunun ismi ne acaba? Açıklar mı ya? Açıklığa getirmemiz lazım arkadaşlar bunun ismini. Sanırım tırpan olabilir. Kanca olabilir. Ben tutmalı kanca diyorum. <laughs> İki tane tutmalı kancası var. Çok güzel kullanıyor bu tutmalı kancaları. Sonra arkadaşlar böyle birleştirince bunları böyle büyük böyle bir şey oluyor iki taraflı, hani Star Wars'taki iki taraflı kılıçlar var ya, onun gibi bakın böyle. Böyle oldu. Evet, böyle. Ayrıca arkadaşlar bu karakter hem ölümsüzdür yani. Zaten ölümsüz.
Hem de yani korkmaz. Hani kaçmaz, korkmaz, bir şey olmaz, yorulmaz. Yani adam evet çok havalı. <laughs> Keşke biz de öyle olsak. Düşünsenize ölümsüz. Neyse devam edelim. Biz konuyu ileri aldık. Tamam, devam ki. Arkadaşlar bu karakter ölümün ta kendisidir. Yani ölmemesinin de bir sebebi budur yani. Zaten bir sahnede çizmeli kedi ben ölümüm diyor. Evet, o sahneyi bulabilirsem ekleyeceğim şimdi.
Death. And I don't mean it metaphorically or rhetorically or poetically or theoretically or in any other fancy way. I'm death. Straight up.
Yani anlayacağınız arkadaşlar, bu karakteri neredeyse yenebilen olmaz çünkü ölümün ta kendisi. Evet. Ve arkadaşlar anlayacağınız ikinci şey ise bu filmi kesinlikle izleyin. Neyse ben kaçar. Kömürün ekrandaki hale gelmesini istiyorsan abone olup like at.